Bir milletin kurtuluş destanıydı Çanakkale. Kanıyla canıyla savaştı Mehmetçik. Düşmana geçit vermedi. Cephede yaralananlar kadar askerlere şifa dağıtmak için çırpınanların kahramanlıklarını da yazdı tarih. Bu uğurda kendi evladını bile feda eden Doktor Tarık Nusret de o kahramanlardan biriydi. Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı savaşıydı Çanakkale'de yaşanan. Zafer tarihe geçti. Türk milleti ise cephede büyük kayıplar verdi. Savaş devam ederken Sahra Hastanesi'ne binlerce yaralı getiriliyordu. Doktor Tarık Nusret de Sahra Hastanesi'nde canla başla çalışan doktorlar arasındaydı. Yaralı sayısı neredeyse otuz bini geçmişti. Doktorlar, sıhhiyeciler, hemşireler gece gündüz ve uykusuz görevinin başındaydı. Ancak imkanlar kısıtlıydı, yaraları sarmak mümkün olmuyordu. Ağrıları dindirmek için kullanılan morfin de az miktardaydı. Doktorlar zor olsa da mecburen bir karar aldı. Morfin sadece yaşama şansı olan askerlere uygulanacaktı. Sahra Hastanesi'ne getirilen yaralılardan biri de on altı yaşlarında bir çocuktu. Masada yatıyordu, durumu ağırdı. Bir bacağı kopmuş, bağırsakları dışarı çıkmıştı. Doktor Tarık Nusret çocuğa baktı, durumu umutsuzdu. Yapılacak hiçbir şey yoktu. Büyük şehirlerdeki hastanelere sevk etmek de mümkün değildi. İçi acıyarak, yaralıyı alın buradan dedi sıhhiyeci askerlere. Birden bir ses duyuldu. Baba, baba benim, ben Tahsin. Güçlükle çıkan sesiyle konuşan o yaralı askerdi. Doktor Tarık Nusret'e sesleniyordu. Doktor yaklaştı, dikkatli baktı. Masada yatan ağır yaralı çocuk öz oğluydu. Aylardan beri cephedeydi, haber alamamıştı. Şimdi ise tam karşısındaydı ciğerparesi. Ama durumu kötüydü. Oğlum, oğlum benim, sen de mi buradaydın dedi. Gözlerinden yaşlar süzülerek. Sarıldı, yanaklarından öptü. Hıçkıra hıçkıra ağladı. Gözlerine baktı bir kez daha.
Sahra Hastanesi'nde sırada bekleyen binlerce yaralı vardı. Vatan görev bekliyordu. Doktor Tarık Nusret sıhhiye erlerinden birini çağırdı yanına. Oğlumu şu ağacın gölgesine yatırın emrini verdi. Onu ölümü bekleyen ağır yaralı askerlerin arasına gönderdi. Hayatının en zor anlarından biriydi içine düştü. Oğlu acı içindeydi. Ama acılarını dindirmek için ağrı kesici kullanamadı. Kullanamazdı. Çünkü morfin sayısı azdı. Olanlar da iyileşme umudu olan askerler için kullanılmalıydı. Doktor Tarık Nusret içi yansa da vatanın selahiyeti için bu zor kararı aldı. Birkaç saat sonra Sahra Hastanesi'ndeki nöbeti arkadaşına devretti. Ağır yaralıların olduğu bölüme gitti. Oğlu askerlerin bıraktığı yerde bir ağacın gölgesindeydi. Ancak son nefesini vermişti. Sözler boğazında düğümlendi. Artık sadece vatan evlatları için uğraşan, didinen, gecesini gündüzüne katan bir doktor değil, aynı zamanda bir şehit babasıydı. Ağladı, ağladı, ağladı. O günden sonra bir daha doktorluk yapamadığı anlatıldı Doktor Tarık Nusret'in. Mehmet Akif Ersoy'un "Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın" diye seslendiği şehitler, tıpkı Doktor Tarık Nusret'in oğlu gibi zafer uğruna ölüme koşanlardı. Çanakkale, Nene Hatunlarla, Şerife Bacı'yla, Gördesli Makbule ile dayandı o zor günlere. Tek koluyla savaşan Mehmet Çavuş'la, mektep yolunu bırakıp cepheye giden çocuk askerlerle, yirmi yedinci alayla düşmana geçit vermedi. Seyit Ali Çavuş'la, elli yedinci alayla tarih yazdı. Ve cephede askeri dehası ve kurduğu stratejiyle düşmanı alt eden Atatürk, geldikleri gibi gittiler dedi düşmanın ardından. Bir milletin kurtuluşunun ve yeniden doğuşunun destanıydı yazılan. Doktor Tarık Nusret de yaşadığı büyük acıyı sineye çekip o destanı yaratan vatan evlatları arasındaydı.